Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Emin kardeşim ve eşi beni bugün kahvaltıya çağırdılar sağ olsunlar. Beraber kahvaltımızı yaptık. Emin bir şeyler söyleyecek mi ablam?
Merhaba ablacığım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin Emin?
İyidir çok şükür, size sormalı.
Vallahi iyi değilim, iyi olsun. Kuzu sen bir şey söyleyecek mi? He?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba diyor.
Arkadaşlar öpücük at. Oh. Bu arada kahvaltımızı ettik, bitti. Birazdan hobi bahçesini çekeceğim. Bugün kısa bir video olacak. Ben direkt şimdi hobi bahçesine çıkıyorum Emin. Görüşürüz.
Ben de geliyorum.
Ben şöyle bir
Telefonum nerede?
Ben de geliyorum.
hobi bahçesine çıkıyorum aşkım. Sen gelirsin arkamdan. Geliyorsunuz mu kızlar siz de? Hadi ağlamadan ama. Ağlamadan, kızlar ağlamaz. Tamam mı? Hadi gelin bakalım, şimdi bahçeyi çekeceğiz. Siz de bana yardım edeceksiniz, tamam mı? Önce ben cicilerimi giyeyim. Özü, sen bir şey söylemek istiyor musun ablalara? He? İstemiyor musun? Neden? Neden acaba? Hadi çıkalım. Çok güzel oynuyordun.
Ben de alalım. Ben
Buyurun prensesler.
ben çıkabilirim.
Sizin kapıda amma ötüyor. Evet, arkadaşımın burada gülleri.
Bize dedim ben çıkabilir.
Hadi koş koş.
Sen bir şey demek ister misin Semra?
Merhaba arkadaşlar. Şimdi minik bahçemize gidiyoruz. Hadi gelin bakalım.
Anne.
Annesi.
Ben çıkabilir.
Geç abi.
Anne, ben çıktı.
Aa, Mia'mız.
Niye?
Çıktı.
Mia'mız.
Vay, Ceren gelsene.
Mia merhaba. Merhaba aşkım.
Gel ben onu tutacağım.
Arkadaşlara merhaba diyeceğim sen ha? Merhaba, merhaba Mia.
Gel ben de tutayım.
Çirkinim benim. Evet geldik.
Ceren gel, ben onu tuttum.
Kız ne ağacı bu? Arkadaşım bahçesine bir böcek girmiş. Salatalıkları olmamış. Bir tanesi inşallah olacak.
Tek bir tane salatalık tuttum.
Burada soğanları, bir tanesi kabağı.
Ben de az önce girdim.
<laughs>
Birazdan. Bakar mısın anne?
Biberlerimiz.
Bakar mısın?
Maşallah diyelim.
Biliyor musunuz o Derdemel?
Bu sene işte havalar böyle şey gittiğinden herkesin bahçesi büyüme yok.
Derdemel.
Geç bak, gel domateslere gel.
Derdemel gelme diyorum sana.
Bakar mısın onlara?
O Derdemel.
Onlar ne?
Biber nasıl güzel olmuş.
Ha, biber değil mi onlar? Acı mı onlar?
Acı pul biberler.
Derdemel.
Geçen sene anlattığına göre arkadaşım salatalıklar resmen insan boyundaymış. Bunlar da patlıcanlarımız. Ama çiçek yok herhalde. Aa, var kız çiçekler.
Evet olmuşlar.
Maşallah bayağı hem çiçek var. Hepsi
Oy,
o domatesler.
Domatesler. Domates güzel oldu bu sene ama.
Aynen maşallah. Baya baya üstüne baksana.
Bir tek salatalık tutmadı.
Biraz ses gürültü olabilir, kusura bakmayın. Ay şuna baksana. Armut domatesi benziyor bu.
Armut var, salkım var, karışık.
Karışık yapmışsın ha.
Bu sene karışık ektik. Bak orada da var.
İnşallah seneye ben de yardım ederim.
Bak taze fasulyelerini bak.
Burada saksılarımız.
Ay bak taze fasulyelerini.
Geliyorum aşkım. Oh maşallah. Topladın mı hiç, oldu mu?
Ha, daha olmadı.
Onlar da kabak mı aşkım?
Bunlar salatalık. O tarafta tutmayınca bu tarafa koyduk ya.
Salatalık. Ama bak burada güzel, oh oh diyorum sana. Bir tane koparsan çocuğun canı çekti deyip duruyordu ya.
Olmadı ki. Olan yok.
Hanımefendi dolaptan istemiyormuş.
Bak bunlar da çileklerimiz var.
Oo çilekler de var. Mia sen de ne yapıyorsun Mia?
Böcek noktadan. Emin şu Mia'ya bir şeyler verseydin.
Mama mı istiyorsun Mia sen?
Hadi dükkana gel gidelim.
Hadi gidelim dükkana. Gidelim dükkana, biraz orada oyalanırım dükkanda.
Ya Mina'ya verir misin?
Ha?
Ver vereyim ben.
Kedinin tabağı nerede? Oraya koy. Kediler de başından başlamasın.
<laughs> Şöyle tutayım. Al aşkım.
Şuraya götür onu.
Mia gel mama gel. Mia gel.
Gel kızım gel.
Mia gel mama mama. <laughs> Gel pis pis pis.
Gel anne.
Mia gel. Ay oradan kokuyu aldı, balkona çıkmaya çalışıyor.
Nerede gelmedi mi?
Yok Emin'in orada. Gel Mia pis pis pis. Gel pis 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 pis. Gelir ya.
Gitti değil mi? Mia gel kız. Mia.
İşte arkadaşım bahçesi. Bu şekil. Değerlendirmiş evinin önünü, ne kadar güzel.
Tam yaşamalık yer.
İyi bu işten evden fırsat bulup da burayı da böyle yapmışsın ya, helal olsun sana diyorum. 41 kere de maşallah diyorum.
Anne sen biliyor musun? Niye derdim? Biliyor musun sen onu?
Hadi gelin gidiyoruz.
Niye derdim?
Hadi şimdi işe.
Evet.
Hadi bakalım. Elindeki ne?
Sen dükkana gittin geri mi geldin?
Ters giymişsin. Hadi bakalım. Çık. Ters giymişsin. Hadi.
Hadi önden gidin, ben sizi çekeyim. Tatlı kızım benim. Pamuk prensesim.
Size dedim derlemeline dedim.
Sen arkadaşlara bir şey demek istiyor musun?
Yap.
Ha? Demeyeceksin mi? Demeyecek misin? Bak böyle balkonda herkes değerlenmiş ama ben balkonlarda bu kadar çok sevmiyorum. Bir de benim şu ev çok hoşuma gidiyor.
Anne.
Değil mi bahçesi?
Evet.
İzin verseler bir ara onun bahçesinde çeksem.
<laughs>
<laughs>
Güzel bir bahçe vallahi.
Evet, çok güzeldi. Hani açıkça söyleyeyim, dediğim gibi yani çok çok güzel. Hem dükkan dükkan olmasa bence orası iki kat daha güzel olur.
Geçen sene bir düşün yani onun iki katıydı.
Aynen. İşte geçen sene çekim yapmıyorduk.
Bakımlıydı.
Keşke yapıyor olsaydık, onu da çekerdik. Tamam arkadaşlar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ben sonlandıracağım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Oy, senin görüşmek üzere dediğin dilini yerim. Arkadaşlar kendinize çok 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 cici bakın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.